Merhaba. Bugün matematik ve fiziğin bildiğimiz kurallarını adeta tek başına yeniden yazan bir dahiyi Oliver Heaviside ile konuşacağız. Onun elektromanyetik teori eserinin derinliklerine dalıp katı matematiksel kuralları, fiziksel gerçeklik uğruna nasıl gözünü kırpmadan yıktığını ve bilim dünyasını nasıl sonsuza dek değiştirdiğini birlikte göreceğiz. Ama başlamadan hemen önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu ve benzeri derinlemesine analizlerin devam edebilmesi için sizin desteğiniz gerçekten çok önemli. Kanala abone olmanız, beğenmeniz ve özellikle de aklınıza takılanları, merak ettiklerinizi yorumlarda bizimle paylaşmanız bize müthiş bir güç veriyor.
Peki, bugünkü yolculuğumuzda bizi neler bekliyor? İlk olarak Heaviside'ın fizik ve matematiği adeta bir boks ringine çıkardığı manifestosuna bakacağız. Ardından onun o devrim niteliğindeki operasyonel yöntemini, yani en karmaşık diferansiyel denklemleri nasıl çocuk oyuncağı gibi basit cebire dönüştürdüğünü anlayacağız. Bu yöntemin ne kadar güçlü olduğunu da dünyanın yaşı gibi devasa bir probleme getirdiği çözümle göreceğiz. Sonrasında dalga yayılımının dinamiklerine odaklanıp en sonunda da Heaviside'ın bilim dünyasına bıraktığı o kalıcı mirası ve rasyonel birimleri konuşacağız.
Ve ilk durağımız Heaviside'ın manifestosu. Aslında onun bütün çalışmalarının temelinde yatan bir gerilim vardı. Bir yanda soyut, katı, kuralcı matematik, diğer yandaysa fiziksel sezgiyle beslenen, işe yarayan pratik matematik. İşte bütün kavga bu ikisi arasındaydı. Heaviside daha kitabının ön sözünde restini çekiyor. Diyor ki, ben size burada kusursuz, mantıksal ispatlar sunmayacağım. Hatta anlattıklarımın çoğu zamanında bilirkişi sayılan insanlar tarafından reddedildi. Bu cümle tek başına onun karakterini özetliyor aslında. Umrunda değildi. Çünkü onun için önemli olan tek şey sonuçların fiziksel dünyada işe yaramasıydı.
İşte o iki dünyanın karşılaştırması. Solda Heaviside'ın dünyası var. Ona göre matematik tıpkı fizik gibi deneysel bir bilim. Cesur olmalı, sezgilerden güç almalı ve en önemlisi faydalı sonuçlar üretmeli. Sağdaysa dönemin yerleşik düzeni, yani akademik matematikçiler var. Onlar için matematik, kendi içine kapalı, soyut ispatlara dayalı, mantıksal mükemmelliğin her şeyden önemli olduğu tar ve kısıtlayıcı bir sistem. Yani Heaviside için matematik bir araçken, rakipleri için bir amaçtı.
Ve eleştirilerini yaparken de hiç lafını esirgememiş. Özellikle Cambridge matematikçilerini hedef tahtasına koyuyor. Onların tarzını üzücü ve ruh karartıcı olarak niteliyor. Yeniliklere direnen, pratiklikten uzak, sırf eski diye hem iyiye hem de kötüye aynı anda sarılan bir zihniyetle suçluyor onları. Bu sözler onun akademik dünyayla ne kadar kavgalı olduğunun da kanıtı. Peki, Heaviside bu felsefi kavgasını nasıl somut, işe yarar bir silaha dönüştürdü? İşte şimdi onun en büyük icadına, bilim dünyasına attığı en büyük çapaya geliyoruz. Operasyonel kalkülüs.
Nedir bu operasyonel kalkülüs? En basit anlatımıyla fizik ve mühendislik öğrencilerinin kabusu olan o karmaşık diferansiyel denklemleri alıp lise seviyesinde bildiğimiz basit cebir problemlerine dönüştürme sanatıdır. Bu sihrin arkasındaki sır ne peki? Türev alma işlemi olan d bölü dt operatörüne sanki x ya da y gibi sıradan bir harfmiş gibi davranma cüreti. İşte bütün olayın kalbinde yatan o dahiyane fikir bu. Heaviside dedi ki, gelin bir denklemde zamana göre türev operatörü olan dt'yi gördüğümüz her seferinde onu oradan silip yerine basit bir p harfi yazalım. Bu tek bir hamle, kalkülüsün o korkutucu, karmaşık dünyasının kapılarını kapatıp bizi cebirin çok daha basit bildik kurallarının işlediği bir odaya sokuyordu. İşte bu yöntemin gücünü gösteren somut bir örnek. Bakın, normalde bu denklem bir malzemedeki ısı akışını tanımlıyor ve içinde dv bölü dt gibi bir türev var. Çözmesi ciddi bir iştir. Ama Heaviside'ın hamlesiyle d bölü dt yerine p koyduğumuz anda denklem birdenbire CKPV eşittir eksi dv bölü dx gibi basit bir cebirsel ifadeye dönüşüyor. Artık türev falan kalmadı. V, yani sıcaklığı bulmak için denklemin iki tarafıyla oynamak yeterli. İnanılmaz bir basitleştirme. Peki bu yöntem pratikte adım adım nasıl işliyor? Dört basit adımdan oluşan bir tarif gibi düşünebilirsiniz. 1. Önce fiziksel probleminizi bir diferansiyel denklem olarak kağıda döküyorsunuz. 2. Sonra o sihirli dokunuşu yapıp d bölü dt gördüğünüz her yere p yazıyorsunuz. 3. Elinizdeki bu yeni ve çok daha basit cebirsel denklemi çözüyorsunuz. Ve son olarak dördüncü adımda bulduğunuz bu p'li sonucu tekrar zamanı içeren, yani fiziksel olarak anlamlı bir sonuca çeviriyorsunuz. Bu sistematik yaklaşım o dönemin mühendisleri için adeta bir can simidiydi. Şimdi gelelim bu yöntemin sadece teorik bir güzellik olmadığını, çağın en büyük bilimsel tartışmalarından birini çözdüğünü görmeye. Konumuz dünyanın yaşı. İşte olayı ilginç kılan da bu soru. Bir yanda fizikçiler var, diğer yanda jeologlar ve dünyanın yaşı hakkında kanlı bıçaklı bir kavga ediyorlar. Nasıl olur da bu kavga, Heaviside'ın o an için fazlasıyla soyut görünen matematiksel yönteminin en parlak gösteri sahnesine dönüşür?
Kavganın taraflarına bakalım. Bir köşede dönemin dev fizikçisi Lord Kelvin var. Onun modeli dünyanın her yerinin aynı maddeden yapılmış gibi homojen olduğunu varsayıyordu. Bu basit varsayım, jeologların asla kabul edemeyeceği kadar genç bir dünya yaşı sonucu veriyordu. Diğer köşede ise Profesör Perry var. O çok daha gerçekçi bir model önerdi. Dünyanın içi kabuğuna göre daha iletkendir dedi. Bu fiziksel olarak daha mantıklıydı ama matematiksel olarak denklemi o kadar karmaşık hale getiriyordu ki kimse çözemiyordu. İşte tam bu kilitlenmiş anda sahneye Heaviside ve onun operasyonel yöntemi çıktı.
Peki sonuç ne oldu? Heaviside, operasyonel yöntemini kullanarak Perry'nin o çözülemez denen modelini çözdü.
Ekranda gördüğünüz 90,207 yıl gibi sayılar, onun yaptığı hesaplamalardan sadece bir örnek. Asıl bomba etkisi yaratan şuydu, Heaviside, dünyanın iç yapısındaki bu iletkenlik farkının yaş hesabını kat kat arttırabileceğini matematiksel olarak ispatladı. Bu, jeologların milyonlarca yıllık tahminlerini destekleyen çok güçlü bir argümandı ve tartışmanın seyrini değiştirdi. Heaviside'ın dehası sadece dünyanın geçmişine ışık tutmakla kalmadı, geleceğin teknolojisini de şekillendirdi. Şimdi onun operasyonel kalkülüsü, elektromanyetik dalgalara, yani o dönemin telgraf ve telefon sinyallerinin en büyük sorunlarına nasıl uyguladığına bakalım. Bu gördüğünüz çizim, bizzat Heaviside'ın kitabından. Bir telgraf kablosundan gönderilen elektrik sinyalinin başına ne geldiğini çok net gösteriyor. Bakın, sinyal ilk başta ne kadar keskin ve net ama kabloda ilerledikçe o keskin ön cephe giderek yayılıyor, yani bozuluyor, gücünü kaybediyor. Uzun mesafeli iletişimin önündeki en büyük engel buydu ve Heaviside bu sorunun matematiğini çözmek için yine kendi yöntemini kullandı. Peki bu analizi nasıl yaptı? İşte burası işin en cüretkar kısmı. O dönem matematikçilerinin hatalı, anlamsız, yasak kabul ettiği ıraksak serileri, yani sonsuza giden serileri kullandı. Herkes için bu matematiksel bir sapkınlıktı. Ama Heaviside'ın mantığı şuydu. Bir sinyalin kablonun sonuna çarpıp geri yansıması gibi gerçek bir fiziksel olayı modellemek için bu hatalı serilere mecburen ihtiyacım var. Yani fiziksel gerçeklik matematiksel kurallardan daha üstündü.
Ama Heaviside aynı zamanda ayakları yere basan bir adamdı. Yönteminin sınırlarını biliyordu. Kullandığı denklemlerin bir sinyalin sonsuz uzaklığa anında ulaştığı gibi fiziksel olarak saçma bir yan etkisi olduğunu farkındaydı. Ama buna takılıp kalmadı. Bunun matematiksel bir tuhaflık olduğunu ve pratik uygulamalarda bir tutam tuzla, yani biraz şüpheyle yaklaşılması gerektiğini söyledi. Önemli olan formüllerin işe yaramasıydı, felsefi olarak mükemmel olması değil.
Ve geldik son bölüme. Peki, arkasında ne bıraktı bu pragmatik devrimci? Sadece operasyonel kalkülüsü değil. Elektromanyetik denklemleri içindeki o can sıkıcı 4pi sabitlerinden temizleyerek çok daha zarif hale getiren ve bugün bile kullandığımız rasyonelleştirilmiş birimler sistemini de ona borçluyuz.
Heaviside'ın operasyonel yönteminin hikayesi tam bir son gülen iyi güler hikayesidir. Bakın, 19. yüzyıl sonunda akademik matematikçiler tarafından ciddiyetsiz bulunarak kapı dışarı edildi. Ama 20. yüzyıl başında somut problemlere çözüm arayan elektrik mühendisleri bu yönteme dört elle sarıldı ve devre analizinin vazgeçilmezi yaptı. Ve en sonunda 20. yüzyılın ortalarında Laplace dönüşümü sayesinde anlaşıldı ki Heaviside'ın o sezgisel yöntemi aslında kaya gibi sağlam bir matematiksel temele dayanıyormuş. Dünün sapkınlığı bugünün standart bilim oldu.
Ve bu analizimizi Heaviside'ın hayatı boyunca sorduğu o felsefi soruyla bitirelim. Bilimsel keşif yolculuğunda asıl rehberimiz kim olmalı? Her adımı kanıtlanmış katı matematiksel kesinlik mi, yoksa neyin doğru olduğunu bize fısıldayan fiziksel sezgi mi? Heaviside'ın hikayesi bu sorunun basit bir cevabı olmadığını, bazen en büyük sıçramaların kuralları birazcık esnetme cesaretini gösterdiğimizde geldiğini hatırlatıyor. Üzerine düşünmeye değer. Şöyle bir düşünün. 19. yüzyıldasınız ve Atlantik'in altından bir mesaj göndermeye çalışıyorsunuz. Gönderdiğiniz net, keskin sinyal, karşı kıyıya vardığında neye benziyor biliyor musunuz? Tanınmaz bulanık bir lekeye. Peki ama neden? İşte bu anlatımda bu devasa sorunu çözen dahi Oliver Heaviside'ın matematiği adeta fiziğin diline nasıl çevirdiğini ve okyanus altındaki sinyallerin kaderini nasıl yeniden yazdığını hep birlikte göreceğiz. Başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma. Eğer bu gibi derinlemesine teknik konular hoşunuza gidiyorsa ve daha fazlasını görmek isterseniz, lütfen ilgilendiğiniz konuları yorumlarda belirtin. Beğenileriniz ve aboneliğiniz bir sonraki anlatımın konusunu belirlememizde bize gerçekten çok yardımcı oluyor. İşte her şey bu temel problemle başladı. Uzun denizaltı telgraf kabloları üzerinden gönderilen sinyallerin bozulması o dönemin en büyük, en can sıkıcı mühendislik sorunlarından biriydi. Heaviside'ı harekete geçiren ateş de tam olarak bu sorunun kendisiydi. Pekala, o zaman konunun derinliklerine dalalım. İşte Heaviside'ın bu karmaşık problemi adım adım nasıl çözdüğünü anlamak için izleyeceğimiz yol haritamız. Heaviside'ın ilk deha parıltısı inanılmaz bir şeyi fark etmesiyle ortaya çıktı. Isı akışını, yani bir metal çubuktaki ısının yayılmasını yöneten matematiğin bir kablodaki sinyal difüzyonuyla, yani sinyalin yayılmasıyla birebir aynı olduğunu gördü. Bu, probleme bakış açısını temelden değiştiren bir keşifti. Ve bu tablo, bu temel analojiyi harika bir şekilde gözler önüne seriyor. Heaviside, elektriksel kavramları alıp zaten çözülmüş olan ısı fiziği denklemleriyle eşleştirdi. Yani sıcaklık voltaj oldu, ısı akısı akım oldu, ısıl iletkenliğin tersi direnç ve ısı kapasitesi de kapasitans oldu. Resmen bir problemi çözmek için başka bir problemin çözümünü ödünç aldı. Şimdi Heaviside'ın yönteminin tam kalbine iniyoruz. Karmaşık, korkutucu görünen diferansiyel denklemleri, yani kalkülüsü nasıl olup da basit bir cebire dönüştürdüğünü göreceğiz. İşte her şeyin başladığı yer burası. Bu gördüğünüz iki tane eşlenik diferansiyel denklem, voltajın V ve akımın C'nin kablo boyunca mesafeye göre nasıl değiştiğini tanımlıyor. Ama işleri karıştıran asıl şey sağdaki denklemin içindeki P. O P, zamana göre türev operatörü olan d bölü dt'nin ta kendisi. Yani işin içinde hem mesafe hem de zaman türevleri var. Bu iki denklemi birleştirdiğimizde ise karşımıza bu çıkıyor, voltaj için temel difüzyon denklemi. Bu, geleneksel yöntemlerle çözmesi gerçekten çok meşakkatli olan bir denklem türü.
Heaviside işleri basitleştirmek için kök içindeki RSP ifadesine Q dedi. Ama bu sadece bir kısaltmaydı. Problemin doğası değişmemişti. İşte en can alıcı nokta tam da burası. Heaviside o Q operatörüne sanki bildiğimiz sıradan bir sayıymış gibi davrandı. Ve bu sayede sonsuz uzunluktaki bir kablo için bu inanılmaz zarif, sanki lise cebiriymiş gibi görünen çözümü doğrudan yazıverdi. O karmaşık diferansiyel denklem bir anda bu basit üstel ifadede gizlenmiş oldu. İşte burası, Heaviside'ın en radikal, en cüretkar adımını attığı yer. Dönemindeki bütün matematikçileri şaşkına çeviren bir kavramı masaya koydu. Yarım türev. Kablonun girişindeki akımı hesaplamak istediğinde denklem ona şunu söyledi. Akım voltaj çarpı kök içinde P'li bir ifadeye eşit. Yani bir türevin karekökünü almanız gerekiyor. Bu fiziksel olarak ne anlama gelebilir ki? Bir şeyin türevi değişim hızıysa değişim hızının karekökü nedir? Şimdi bu slaytta gördüğünüz şey gerçekten inanılmaz. Bu soyut operatör, aniden uygulanan sabit bir voltaja, yani teknik olarak birim basamak fonksiyonuna etki ettiğinde ortaya son derece somut, fiziksel bir sonuç çıkıyor. 1 bölü kök içinde pi çarpı zaman. Heaviside bunu sadece sezgisel olarak bulmadı, o dönemin en ileri matematiksel araçlarından olan Fourier integralleriyle titiz bir şekilde kanıtladı da. Peki yarım türevin fiziksel anlamı neymiş? İşte tam olarak buymuş. Saf difüzyonlu bir sistemdeki akımın o karakteristik davranışını tanımlıyor. Yani akım teorik olarak sonsuz bir değerden başlayıp zamanın kareköküyle ters orantılı olarak, yani çok çok hızlı bir şekilde sönümleniyor. Bu sürekli bir akış değil, adeta bir anlık sıçrama ve ardından gelen hızlı bir düşüş. Tamam, bu yeni ve güçlü operatör alet çantasını anladık. Gelin şimdi bu yöntemin kablonun ucuna bağlanan farklı devre elemanlarını ne kadar zarif ve güçlü bir şekilde ele aldığına bakalım. Heaviside bu gördüğünüz ana formülü geliştirdi. Buradaki Z, yani empedans operatörü bir joker kart gibi. Kablonun ucuna ne bağlarsanız bağlayın, o elemanın akım voltaj ilişkisini temsil eden operatörü bu Z'nin yerine koyuyorsunuz, o kadar. Bu sayede her farklı sınır koşulu için problemi baştan çözmek yerine tek bir formülle hepsini analiz edebiliyorsunuz. Bu yöntemin gücüne bir bakın. Mesela kablonun ucuna bir kondansatör bağladınız. Davranış gayet sezgisel, beklendik. Ama uca bir bobin taktığınızda matematik size tamamen beklenmedik bir sonuç veriyor. Salınımlar. Tamamen direnç ve kapasitanstan oluşan bir sistemde sadece sınır koşuluna eklenen bir bobin yüzünden salınımlar ortaya çıkıyor. Bu, sezgilerle bulunması çok zor ama matematiksel olarak kaçınılmaz bir gerçek. Peki, bütün bu operatörler, bu matematik, bize asıl merak ettiğimiz şeyi, yani voltaj sinyalinin kablo boyunca gerçekte nasıl yayıldığını nasıl anlatıyor? Cevap, matematiğin bambaşka bir alanından, olasılık teorisinden geliyor.
İşte karşınızda herhangi bir x mesafesi ve herhangi bir t anındaki voltajın tam çözümü. Bu çözüm RFC ile gösterilen tamamlayıcı hata fonksiyonu ile ifade ediliyor. Bu hata fonksiyonu bize ne söylüyor biliyor musunuz? Sinyalin keskin bir başlangıçla bir anda varmadığını söylüyor. Aksine zamanla yayılarak, bulanıklaşarak ulaşıyor. Bu da anlatımın en başındaki o anlaşılamaz leke sorusunun tam, eksiksiz ve matematiksel cevabı oluyor. Sinyal adeta yolda yavaş yavaş şekil değiştiriyor. Gelin şimdi Heaviside'ın çalışmalarının ne kadar derin anlamlar taşıdığını ve bize bıraktığı mirası takdir ederek bu analizi sonlandıralım. Yani bütün meselenin en can alıcı noktası şu. Heaviside, P üzeri 1 bölü 2 gibi operatörlerin sadece matematiksel birer hile, birer kısa yol olmadığını gösterdi. Aslında bu operatörler sistemin bütün fiziksel geçmişini, maruz kaldığı etkilere nasıl tepki vereceğini, yani bir nevi fiziksel hafızasını kendi içlerinde kodluyordu. Matematik burada sistemin doğasının ta kendisi haline geliyordu.
Bugün modern kontrol teorisinin ve kesirli kalkülüs gibi pek çok ileri mühendislik alanının temelini atan bu miras, bizim matematik ve fiziksel gerçeklik arasındaki o derin ilişki hakkında müthiş, büyüleyici bir son düşünceyle baş başa bırakıyor. Acaba biz mi doğayı matematikle tanımlıyoruz, yoksa doğanın kendisi mi zaten matematiksel bir dilde bizimle konuşuyor?